Ben. Savaş başına DP %100. Ana bize o lazım. Yangın söndürme süresiyle pek işimiz yok. O da kalsın. Cephanelikte bir işimiz yok ama şu güzel. Şu gemiyi biraz hızlandıralım. Bunu da taktık mı güzel. İnşallah şöyle bir 60-70 bin vururuz uçak gemisiyle yeniden.
Action stations.
Abi bir kere de güneşli bir gün gelsin. Bu ne ya? Yağmur, fırtına. Lan ne yapıyorsun aşağıda? Hapishaneye bak anasını satayım.
Taking fire. Engaging enemy.
Ne oldu lan? Niye geri döndün? Ah be, zamanlama çok önemli. Zamanlamayı ayarlayamadım. 3 uçak boşuna gitti. Bari gidip şu ST Louis'e çakalım bir tane.
Approaching target. We're under attack.
Çok güzel. Ötekine vuramadık ama buna 4000'i yapıştırdık. Ve yangın çıkarttık. Güzel oldu. Şu uçak gemisini de biraz şöyle gönderelim ya.
Bellerophon.
Taking fire. Engaging enemy. Taking fire.
Güzel. Oo, bir de su aldırmışız. Su aldırmak istiyorsanız arkadaşlar torpidoyu mümkün oldukça geminin burnuna isabet ettirmeye çalışın.
Taking fire.
İkişer ikişer 7. Çok güzel. İşte bu Bellerophon denen Fransız gemisinin uçak savar savunması gerçekten yeterli olmadığı için uçaklara karşı bayağı bir zayıflar yani.
We're under attack.
Hop. Çat. Evet, oyuna güzel başladık arkadaşlar. Oyuna güzel başladık. Bizim gemilerin B'yi alması gerekiyor. Hatta ben de uçaklarla B'ye gideyim direkt. Şunlara biraz destek çıkalım. Bizim takım B'yi ele geçiremezse bu sefer puandan kaybedeceğiz oyunu.
Good show. Approaching target. We're under attack.
Hadi ah be.
Engaging enemy.
Lan senin ben... Abi bizim gemiler C'de toplanmış. Ne yapıyor ya?
Approaching target.
Hadi bakalım ye bunları. Az yedi ama yine de bizim takımı C'ye yönlendirelim. Durmuşlar C'de bedavadan puan alma peşindeler uçak gemisini yok edip. Ulan adamlar burada B'yi ele geçirmiş. A onlar da puan alacaklar. Ona dalabilirim ama ben şu Tenryu'ya dalmayı tercih ediyorum.
We're under attack.
Bu ışığı yaksana.
Yemek yiyoruz.
Tamam geleceğim birazdan, ışığı yak.
Kalk gel hadi geç.
Approaching target. Taking fire.
Bir tanesini ye be. Bir tanesini yedi, çok güzel. Oğlum adamların bütün gemileri buradaymış zaten. Bizim bütün gemiler C'de toplanmış gerizekalılar. Abi ben buna dalmazsam bu bana dalacak. Şu an puan peşinde koşma zamanı değil. Adamlar zaten bütün bölgeleri ele geçirmişler.
We're under attack.
Biraz beyni olsa gemiyi bana doğru döndürdü zaten. Bak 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 işte hızlı gemiler ha. Bunları vurmak zor torpidoyla. Bunları torpidoyla vurmak gerçekten zor.
Returning. Taking fire.
Bunlara bu lazım. Önce şunu patlatayım da o Tenryu'yu patlatır.
Sisten gözükmüyor ki.
Concentrate fire on the designated target.
Sen bittin oğlum.
Approaching target. We're under attack.
Sen bittin. Haydi yallah.
Enemy destroyer blown up. Approaching target. We're under attack.
Yuh artık ya. Nasıl yemedi lan o onları? Böyle gemilere yandan dalmak gerekiyor da arkadan da daldım mı 6 tane roket attık. İnsan bir tanesini yer ama ya.
The enemy is about to win.
Ya adamlar bütün bölgeleri alacaklar. Sizin oynayacağınız oyunun amına koyayım ya. Sizin oynayacağınız oyunun amına koyayım. Orospu çocukları 5 tane gemi ne yapıyorsunuz C'de ya? Adamlar bütün bölgeleri ele geçirdiler ya. Kazandığımız oyunu verdik ya.
Engaging enemy. Taking fire.
Abi böyle bir şey yok ya.
Approaching target. Taking fire.
Ulan adamın canı bitmiş zaten.
Enemy battleship founder. Maintaining present.
Öteki gemileri o tarafta onların, bir tane de uçak gemileri kaldı. Şimdi bakalım buradan oyunu çevirebilecek miyiz?
Sen 50k damaç yapacaksın diye biz oyunu vereceğiz burada geri zekalı. Günün ilk zaferine çarpı 2 DP verdiği için.
Taking fire. Engaging enemy.
Bak adamın hiç umrunda değil ha iki tane torpido yemesi.
We're under attack.
Canı full dolu ya.
Engaging enemy.
Waypoint reached.
We're under attack.
Şuna doğru attım. Yerse yer artık, yapacak bir şey yok. Yerse güzel olur ama. Vallahi yedi. Öyle göz kararı atmıştım, yedi ama.
Battle ends in 5 minutes.
Güzel. Oyunu buradan çok güzel geçirdik. Çok güzel comeback yaptık.
Waypoint reached.
Şunu patlatabilirsem oyun bizde demektir. Gerçi onu zaten ben gidene kadar bizim öteki gemiler bitirdi. Ben direkt şu Nassau'ya dalayım. Hadi.
Approaching target. We're under attack.
Çok güzel. Su da aldırdık. Bak bir tane de şöyle havadan sallayacağım ona. Çok güzel. Harika. Gerçekten çok güzel oldu. Ulan şunu da vuruyor muyuz bir kere daha?
Approaching target.
Adam bıraktı zaten oyunu. Vallahi bıraktı. Çat. Harika. Çok güzel be. Hem oyunu comeback yaptık. Çok güzel çevirdik ve ben de son anda çok güzel skorlar ürettim. İşte takım uçak gemisiyle böyle takıma katkı verilir arkadaşlar. Çok güzel. Madalya alamadık ama olsun. Ekipte kaçıncıyız? Yani şu güzel oyunuma rağmen ilk üçe girememişim ama olsun. Gerçekten çok güzel bir oyundu. Ben bu oyunu da videoya yükleyeyim. YouTube'a yükleyeyim arkadaşlar.
Yayını kapatıyorum. Çünkü gerçekten son oyunumuz efsane güzel oldu. Çok eğlenceli oldu. Ben bir yarım saat 45 dakika sonra yine yayın açacağım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.